Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda size bu gördüğünüz çok güzel motifli sveter e, yapımını anlatacağım. Bu sveterimizi sekiz dokuz yaş kız çocuğu için ördüm. Siz isterseniz büyük beden de örebilirsiniz, motif sayılarını arttırarak. E, benim bu sveterime kırk tane motif kullandım. kırk tane, kırk adet. Her bir e, motifimizde Her bir motifimiz sekiz santimlik eninde, bakın dikdörtgen sekiz santimlik motiften kullandım. Ee, hem de üç tane renk kullandım. Mor renk, beyaz hem de e, mavi renk kullandım. Lastik kısımlarını da mor renkten kullandım. Birleştirme işlerinde e, mor renkler, mor renk bilen birleştirme işlemi yaptım. Hem de kol kısımları, yaka kısımları da mor renk kullandım. O şekilde hem yapılması çok kolay hem de çok şık sveter oldu. Eğer siz isterseniz e, bu şu dikiş birleştirme işlem dikişlerini kendi renkinde e, şu açık mavi ya da beyaz renkte de yapabilirsiniz. Hiç fark etmez. Şimdi e, sveterimizin yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, ilk önce sveterimize kaç tane motif gitti? E, toplamda kırk adet, kırk tane motif kullandım. Şimdi bu üç tane motifimiz yan taraflar. Bu da bakın bir dört tane uzunlukta, dört tane uzunlukta boyu, enine de dört tane e, motif kullandım. Toplamda on altı tane önümüzde. Yine de burada da bakın üç tane motifimizde yan tarafımıza, e, tekrardan burada da bakın on altı tane, bakın alt, uzunluğu dört, dikliği dört, enine de dört tane motif birleştirip e, on altı tane motiflerimiz arka tarafına yaptım. Bu da iki tane motifi de omuz kısmına, şöyle katlananımızda omuz kısmımızda olacak. Şimdi e, bu motifimizi nasıl e, ördüğümü linkini atacağım videonun alt kısmına. Bir, bir, e, önceki videomda atmıştım. E, şimdi sadece motifleri nasıl birleştirdiğimi göstereceğim.
Evet, e, motiflerimizi nasıl birleştiriyoruz? Bakın ben e, mor renk kullandım. Şu iç kısımda mor renk olduğu için mor kullandım. Siz beyaz da kullanabilirsiniz ya da kendi bu mavi renkten de kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. E, şimdi bu e, motifimizde üç tane renk kullandım. Şimdi birleştirmende mor renk bilen yapacağım. Mor, beyaz, mavi renk kullandım. Birleştirmende mor renk bilen ilk önce tığım ile ilmek yapıyorum. Bu şekilde. Tığ numaramda dört mili, e, üç mililik tığ kullanıyorum. İlmek yaptıktan sonra burada e, şu motifimizin köşe yerlerinde iki tane zincir çekmiştik. O zincirimizin bakın bir tanesini atlı ikinci zincirin içerisinden bakın şu üçlü trabzanın yanındaki zincirin tek kanatından ilmek alıyorum. Bakın bu da arka tarafı, bu da üst tarafı. Bakın bunu da şu üçlü trabzanımızın köşe yerindeki ilk e, yandaki zincirin tek kanatından tığımı geçirdim bu şekilde. Şimdi bu yaptık ilmeğimizi yaptık ilmeğimizi çekiyorum. Bu şekilde bir tane daha zincir çekiyorum. İlk başlangıçta bu şekilde başlıyorum. Şimdi ilk trabzanımızın ilk bakın şu göründük başaklarımızın tek kanatından ilmek tığım ile e, tığımı geçiriyorum. Bu üçlü trabzanın ilk trabzanın tek kanatından ilmeğimi alıyorum. Bakın hepsinden geçiriyorum. Bu şekilde sadece kaydırma usulünü yapıyorum. İkinci trabzanın tek kanatından bakın şu göründük başakların tek kanatlarından örüyoruz. Bu şekilde tığımı geçirdim. Karşı taraftaki ikinci trabzanın tek kanatından ilmeğimi geçirdim. Tığımda bakın tığımda üç tane ilmek var. İlk mor ilmeğimiz yürüttük mor ilmeğimiz. Bu da iki tane açık maviden ilmek aldık. Sonra tığım bile mor ipimizden ilmek alıp üç ilmekten kaydırma usulü geçiriyorum. Bu şekilde. Şimdi üçüncü trabzanın tek kanatından karşı taraftaki üçüncü trabzanın tek kanatından ilmek alıp hepsinden beraber geçiriyor. Bu şekilde bakar mısınız? Güzel bir başak modeli. Bakın zincir gibi. Şimdi yine de tek kanatlarından ilmek alıp kaydırma usulüyle e, birleştirme işlemi yapıyorum. Her bir trabzanlar eşit zaten. Karşı karşı bakın. Üçüncü trabzan bakın şimdi ikinci üçlemeye geçtim. Onun da üçüncü trabzanın tek kanatından bu ikinci bu karşı taraftaki motifin üçüncü trabzandan tek kanatına ilmek alıp kaydırma usulüyle geçiş yapıyorum. Bu şekilde hemen E, bu köşeye kadar geleceğim. Çok e, keyifli birleştirme, hızlı ilerliyor. Bakın hiç kolay hem de çok şık duruyor. Şimdi sonuna geliyorum. Burada en sonunda üçlü trabzanın tek kanatlarından aldım. Bakın arka kısmına bakar mısın? Bu şekilde dümdüz, hiç şey yok. Bakın üst kısmı da şurada ipini çekeyim. Açık mavinin küçük ipi içinden gitti. Şu küçük ip gitti de. Bakar mısınız? Bu kadar basit hem de çok düzgün birleştirme işlemi. Bu birleştirme işlemi çok seviyorum. Çok yerlerde kullanırım. Şimdi köşe yerine geldik. Köşe yerinde iki tane zincir var. Saat bakın. Onun hemen yanındaki zincirin tek kanatından alıyorum. Tığım bile şuradan. İlk hep karşı taraftakinden başlıyorum. Burada da ilk bakın şu iki tane zincirin ilk zincirin tek kanatının tığımı geçirdim. Hepsine beraber ilmeğimi kaydırıp alıyorum. Bakın şimdi bitti. Şimdi buradan bakın nasıl e, şu iki e, motifi birleştiriyorum. Bakın iki tane motif geliyor bu şekilde. İlk önce bunun da şu üçlü köşe yerimizin, üçlü trabzanımızın hemen yanındaki çektik. İki tane zincirimizin bir tane zincir atlayıp ikinci zincirin tek kanatından tığımı geçirdim. Hemen bakın şunu şöyle üst tarafından alıyorum. Bunu da bakın yüz tarafından, bakın motifimizin üst tarafından burada üçlü trabzanın hem yanındaki zincir bir tane zincir atlayıp yanındaki zincirin tek kanatından tığımı geçirdim. Şimdi buradaki ipimi de alıyorum. Bu şekilde ilmeğimi alıp hepsinden beraber geçiriyorum. Bu şekilde geçiş yapıyorum. Şimdi bakın burada ilk üçlü trabzanın tek kanatından bu karşı taraftakinin bakın hep üst tarafından yapıyorum. İlmeğimi alıyorum.
Bu şekilde ikinci motiflerimize geçiş yaptık. Ee, bakın bu şekilde çok düzgün geçiş yap geçiş yaptık. Bakar mısınız? Bakın bu iki motifimizi dik geldikten sonra tekrar iki tane motif aldık. Devam edeceğiz. Tekrardan iki tane motif koyup bu şekilde hep iki ikili koyup iki tane motif birleşme işlemini yapacağız. Şimdi bunu hemen kenar kısma geleceğim. Sonra bu dik, e, bu açık yerini nasıl birleştirdim göstereceğim. Evet, sonuna kadar e, geldim. Şimdi burada bu şekilde en sonunda ipimi alıyorum. Bir tane zincir çekip ipimi çekiyorum. Burada keseceğiz. Bu ipi de çekiyorum. Bu şekilde motiflerimizi birleştiriyorum. Ee, bakar mısın, şu alt kısımda da aynı o şekilde e, on tane trabzan, e, on tane motiflerimizi bu şekilde birleştirdim. Sonra e, üstüne de yeni bir sırada on tane trabzan e, motiflerimizi birleştirip geldim. O şekilde birleştirme yapıyorum. Çok kolay. Şimdi şimdi e, bu bakar mısınız? Şu birleştirdikten sonra bu bu dikey birleştirmemi görkezeceğim. Bakın şimdi bu iki motifimiz birleştikten sonra şu aradaki e, birleştirme işlemini yapacağım. Bunu da şöyle çeviriyorum kendime. İpimi alıyorum. İlmek yapıyorum. İlmek yaptıktan sonra tığımı ayırıyorum. Bakın şu köşede iki tane zincirimiz var. Bir tane zincir atlayıp ikinci zincirin tek kanatından tığımı alıyorum. Bu köşemizde de iki tane zincir var. İlk, ilk zincir atlayıp ikinci zincirin içerisine tek kanatına tığımı geçiriyorum. İki tane ilmek oldu. Bu ilmeğimizi de o ilmeklerimizden geçiriyorum. Bu şekilde bir tane de zincir çekiyorum. Bu ipi de içinden alıyorum. Şimdi aynı önceki gösterdiğim gibi hep karşı karşı tek kanatlarından, bakın hep ip alt kısımda olacak. Şu karşı taraftan bunu da hemen yanındaki trabzanımızın tek kanatından ilmek alıyorum. Hepsinden beraber ilmeğimi geçiriyorum. Bu şekilde. Bakın şu içindeki ipi aşağı taraf alayım.
Bu şekilde dikiyorum. Hemen şuraya kadar geleceğim. Evet, şimdi hep trabzanımızı bakın bu şekilde e, kaydırma usulüyle kapatıp çıktım. Bakın birleşme işlemi yaptım. Şimdi burada köşe yerine geldik. Ee, bir tane, iki tane zincirimiz vardı. Bir zinciri bu taraf diktiğimizde kullandık. Şimdi bir tane zincirimizin tek kan, bakın burada bir tane zincirimiz var. Tek kanatından tığımı geçiriyorum. Karşı taraftaki da bakın karşı taraftaki zincirimizin bakın şu tek kanatından tığım bile geçiriyorum. Bakın iki tane ilmek oldu. Şimdi burada da ilmek alıyorum. Kaydırma usulüyle. Şimdi burada sadece şu karşı tarafa geçmek için, şu dikişin üstünden geçmek için sadece yapacağı işimiz bir tane zincir çekiyoruz. O kadar. Başka değişiklik yok. Şimdi karşı tarafa geçtik. Burada da aynı köşe yerimizin ilk e, bir tane zincir koymuştuk. O zincirin tek kanatından alıyorum. Bu köşe, bakın bu motifimizin köşesinde bir tane zincir bırakmıştık. Onun da tek kanatından ilmeğimi alıyorum. Bakın hepsinden beraber geçiriyorum. Bu şekilde. Şimdi ilk trabzanın tek kanatından tığım geçiriyorum. Karşı taraftaki trabzanın tek kanatından ilmeğimi alıyorum. Kaydırma yapıyorum. Bu şekilde bakın ne kadar düzgün geçiş oluyor. Sadece bir tane zincir çektim. Çok kolay yapılması. Bu şekilde bu motifleri birleştirip çıktım. Hepsini önceden bu sıranı birleştikten sonra sonra buradan başladım. Bu şekilde üst kısma gelene kadar kaydırma usulüyle birleştirme işlemini yaptım bu şekilde. Çok kolay. Şimdi bunu da bakın ta bu kenar bu köşeye gelene kadar birleştirme işlemini yapacağım. Evet arkadaşlar, bu şekilde birleştirme işlemine bakın kaydırma usulü yapıyorum. Çok basit hem de çok şık hem de çok düzgün birleştirme işlemi yapıyorum. Şimdi e, bu e, motiflerimizi nasıl birleştirdiğim anlaşıklı oldu. Şimdi e, ben bu e, Sveterimizi nasıl e, kenarlarını birleştirip ondan sonra yaka kısmını, kol kısımlarını nasıl yaptığımı göstereceğim. Şimdi bu şekilde bakın, bunu şu şekilde katlıyorum. Bu arka tarafı, bu da üst tarafımız. Bakın bu şekilde iki uç kısmını, bakın şöyle sveterimizin iki uç kısmını, bakın şu üçlü üçlü iki yan tarafımızı birleştireceğim. Buradan bakın, buradan tutacağım. Şurada şuraya da birleştirme işlemi yapacağım. İlk önce mor ipimizi alıyorum. En sondaki birleştirme işlemimiz. İlmek yaptım. Aynı gösterdiğim gibi burada iki tane zincirimiz var. Tek kanatından tığım bile ilmek aldım. Bu karşı taraftaki motifimizin tek kanatından alıyorum. İlmeği tığımda iki tane ilmek oldu. Bakın mor ipimi alıyorum. Buradan tutup zincir çekiyorum. Bu şekilde bakın aynı gösterdiğim gibi buradan bu şekilde gidip birleştirme işlemi yapacağım. Bakın burada ne yapıyorum? Şurada dikiş var. Bakın mor dikişimizin en sondaki bakın şu başağın içerisinden ilmek alıp bu karşı taraftaki bakın şu mordan da bu şekilde tığım ile ilmek alıyorum. Hepsinden beraber ilmeğimi geçiriyorum. Bu şekilde geçiş yapıyorum. Şimdi hemen karşı taraftaki tek zincirimizin tek kanatından bunu da bu şekilde ilmek alıp kaydırma usulüyle birleştirme işlemi yapıyorum. Bakın şu yerini bu şekilde geçiş yaptım. Ve arka tarafındaki iplerini de iç taraflarından saklayacağım. Sonunda bu şekilde şu bitene kadar dikişimi devam edeceğim. Birleştirme işini. Evet, bu yan kısmını birleştirme işlemini yaptım. Şimdi burada bir tane zincir çekip ipimi kesiyorum.
İpini de çekiyorum. Şimdi bakın bu yanımızda birleşti. Şimdi bu şekilde bakar mısınız? Şekilde. Şimdi sadece şu omuz kısmımızın bakın şu iki yan kısmı bu şekilde oldu. Bu da bu yanımız üç tane motif. Bakın kol tas, koltuğu altımız altında bu şekilde. Şimdi e, burada motifimi de bu şekilde katlıyorum. Şu ilk şu karşıdaki motifi birleştiriyorum. Bu motifimiz omuz kısmında duracak bu şekilde. Bu da aynı o şekilde. Bakın bunu da şuradan gelip birleştirme işlemi yapacağım. O kadar basit. Şimdi burası kol kısmımız. Bu da ikinci kolumuz. Bu da yaka kısmımız olacak. Şimdi bunu da şunu birleştireceğim. Aynı bu görkezdiğim gibi bunu da mor renkte birleştireceğim. Evet, bu omuz kısmını birleştirdim. Şimdi bunu da bu şekilde il zincir çekiyorum. En sonunda ipimi kesiyorum. Bu şekilde. Bakın şu omuz kısımda bir tane motifimiz duracak. Şimdi bu bunu da aynı o şekilde şöyle katlayıp şu iki uç kısmı aynı bu gibi birleştireceğim. İlk önce bunu da şöyle ilmek yapıyorum ipime. Bakın şurada iki tane köşe yerimde zincir var. İlk zincir atlayıp ikinci zincirden tek kanatından bu köşemizdeki de bir tane zincir kullanmıştı. Bir tane zincir kaldı. Onun içerisinden ilmeğimi alıyorum. Kaydırmasını bir tane de zincir çekiyorum. Şimdi aynı öncekiler gibi her bir trabzanın üst kısmına yar, e, tek kanatlarından ilmek tığım bile ilmek alıp şu mor ipi içerisine tıkalım. Hepsinden beraber geçirip bu şekilde bakın bu şekilde aynı öncekiler gibi e, birleştirme işlemi yapacağım. Evet, omuz kısmını bakın şu motif birleştirme işlemi yaptım. Buradan da yaptım. Şimdi e, evet arkadaşlar, şimdi e, sveterimizin lastik kısımlarına geçiyorum. Ben e, alt kısmına lastiklerini ördüm. beş sıra lastik ördüm. Sadece şu e, motiflerin şu trabzanın üstüne Bir tane trabzan örüp çıkıp sonra lastik kısmına geçtim mor renkten. Kol kısımlarına da bakın. Kol kısımlarına da yaptım. Şimdi e, sizinle size e, yaka kısmını nasıl yaptığımı göstereceğim. Hiç e, aynısını bakın burada da nasıl uygulasam bunu da aynı o şekilde örüp göstereceğim. İlk önce ilmek yapıyorum tığım bile. <clears throat> Yense tarafından enseden başlıyorum. Şu tam merkezinden bakın şu dört tane motifin tam ikinci motifin üstünden şu mor ipin de içerisinden alıyorum. Tığım geçiriyorum. İlmek aldım. Şimdi burada bir, iki tane zincir çekiyorum. Şimdi ipim doladım. Bakın ipim doladım. Şu açıklık bakın şu dönüş yerimiz var. E, köşe yerimiz var. Motifimizin ondan e, bir tane ilmek alıp trabzan örüyorum. Şimdi her bir tra bakın burada üçlü trabzanlarımız var. Onun hep üzerlerinden trabzan örüyorum. Hep ikili trabzan ile ilerliyorum. Bakın bu ipi de içerisinden alıp gidiyorum. Bu şekilde şu trabzanlar bitene kadar öreceğim. Şimdi köşe yerine geldik. Yakamızın burada bakın e, motifimizin motifimizin köşe yerinden bakın şu zincir çektik köşe yerimi boşluktan da tam trabzan örüyorum. Şimdi bu mor dikişimiz var. Bakın bu mor dikişin tam üzerinden ilmek alıp trabzan örüyorum. Şimdi burada da bakın şurada motifimizin e, köşesi var. Hem yakamızın köşe yeri. Onun da tam içerisinden ilmek alıyorum. İkili trabzan örüyorum. Şimdi burada mor dikişimiz var. Mor dikişin hem üstünden ilmek alıyorum. İkili trabzan ördüm. Şu ipleri de şu iki mor ipimizin uç kısımları, onları da iç kısımdan alıp gidiyorum. Şimdi burada bakın motifimizin köşe yeri. O köşeden de bir tane trabzan örüyorum. Şimdi burada üçlü trabzanlarımızın hep tepelerinden trabzan örüyorum.
Bakın şu tam omuzumuzun üst kısmındaki omuzumuzun e, motifinin de şurada e, üçlü trabzanların üstünden her bir trabzanın tepesinden bir tane ikili trabzan örüyorum. Bu şekilde şu köşeye kadar öreceğim. Şimdi köşe yere geldim. Bakın şu çiz-, çizginin üzerinden tane şu dikişimiz var ya, mor dikişimizin üstünden bir tane trabzan örüyorum. Bu ipler bakın şu ip, e, mor dikişlerimizin ipleri, onları da içeriden alıp gidiyorum. Şimdi motifimizin hem yakamızın köşesi, ondan da bir tane trabzan örüyorum. Şimdi çeviriyorum. Ön kısmına geldik. Tekrardan bakın şu mor dikişin üstünden şu başağın içerisinden alıyorum ilmeğimi. Bakın şu tam çizginin üzerinden. Şimdi burada da köşe yerimiz var. Bakın şu motifimizin açıklık köşe yeri zincir çekmiştik o yerden. Tane da trabzan. Şimdi burada bu şekilde her bir üçlü trabzanımızın her bir trabzanın üstünden trabzan örüyorum. Şu köşe yerlerden bakın şuradan da bir tane trabzan, bu çizginin üstünden bir tane trabzan. Tekrardan bu köşe yerimizden de bakın şu motifimizin köşe yerinden de trabzan örüp bu şekilde e, bu başlangıç noktaya kadar geleceğim. Aynı bu şekilde öreceğiz. Evet, başlangıç noktaya kadar geldim. Sonuna kadar trabzanları ördüm. Şimdi ilk e, buradan ilmek alıyorum. Buradan geçiş yapıyorum. Şimdi iki tane zincir çekiyorum. İpimi doladım. Şimdi lastik kısmına geçiyorum. İlk trabzanı bakın sağdan sola tığımızın arka ta, e, trabzanın arka tarafından tığımı geçirip alıp bu şekilde ikili trabzan. Şimdi bu şekilde arka tarafından örüyorum. Bunu ön taraftan lastik kısmına geçtim de yakamızın zaten lastik modeli biliyorsunuz. Bakın bir ön bir arka taraflardan ilmek alıp trabzan örüyorum.
Bu şekilde öreceğim. Ee, dola bu şekilde örüp geleceğim. Başlangıç noktaya kadar geleceğim. Evet, sonuna geldim. Şimdi en sonunda trabzanda ön tarafından örüyorum. Burada iki tane zincir çekmiştik. İkinci zincirin içerisinden ilmek alıyorum. Kaydırma usulü geçiş yapıyorum. Bu şekilde tekrar iki tane zincir çekiyorum. Şimdi ipimi doladım. Bakın ön taraftan alınan trabzanı e, lastiğimizin de üçüncü sırası ön tarafından örüyorum. Bunu da arka taraftan ikinci trabzanda tekrar ön tarafından hep üst üst örüyorum. Bakın bu arka taraftan örüleni arka taraftan tığım ile ilmek alıyorum. Bunu ön taraftan bu şekilde devam edeceğim. Başlangıç noktaya kadar geleceğim. Bu şekilde öreceğim. E, lastik kısmımızı toplamda beş sıra örüp yakanı bitireceğim. Bakın kol kısımlarda da beş sıra ördüm. O şekilde devam edeceğim. Evet arkadaşlar, e, süveterimizin yaka lastiğini de bitirdim. beş sıra ördüm. Çok güzel oldu. Süveterimiz de bitti. Bakar mısınız? Çok güzel oldu. Gerçekten yapmanızı tavsiye ederim. Şimdi e, süveterimizin ölçülerini de vereceğim. Bu şekilde boyun ölçüdüğümde kırk santim boyu var. Eni de eni de kırk santim. Eni de kırk santim. Hem kısa model. E, bu süveterimizi e, motiflerini arttırıp büyükler için de örebilirsiniz. Çok kolay yapımı. Gerçekten bakar mısınız? Çok güzel oldu. Bir de arka taraf, iki taraf da aynı. Şimdiden yapacaklara kolay gelsin. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.